Tavuklarda bit için yüzde yüz kesin çözüm arkadaşlar. Exzolt, Exzolt getirttirdik veteriner abimizden. Şimdi kendi anaçlarımıza Exzolt'un uygulamasını yapacağım. Hem size göstereceğim hem de aklınızda soru işareti varsa bana yorumlardan yazarsınız. Haydi uygulamaya geçelim. Evet, beş litrelik suyumuzu hazırlıyoruz. Bu elimizdeki flakon on C C'dir. Yani e, enjektörden aldığımız zaman on C C'dir. Bunu iki parti kullanacağız. Hemen şöyle açalım. Evet. Bismillah. Evet, içerisine kattık. Şimdi güzelce bir çalkalıyoruz. Ama yapmanız gereken bir şey var. Hayvanlarınızın suyunu önünden mutlaka geceden alın arkadaşlar. İyice susasın. Susazdıktan sonra sularına katın ve verin. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Evet, bu şekilde eklemesini yapıyoruz abi. Evet, kattıktan sonra bu şekilde doya doya içmesini sağlayacaksınız ki ilaç bir an önce etkisini göstersin. Herkese selamlar. İlaçtan sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız olursa bize yazabilirsiniz. Veteriner abimizden alır, size gönderimini sağlarız.